Bu bölümde sizlere ZWCAD içerisinde poligon komutundan bahsedeceğim. Poligon komutu bir çokgen komutu. Burada istediğiniz çok köşegeni olan bir çokgeni meydana getirebiliyorsunuz. Örneğin altıgen çizelim. 6 yazdım. Enter tuşuna bastım. Bir başlangıç noktası belirledim ve burada iki türlü yöntem var. Ben bunları I ve C yöntemleri diyorum. I yönteminde köşegen üzerinden tutarak, bakınız şuradaki köşe noktasından tutarak bir çokgen meydana getirebiliyoruz. Aynı şekilde yine altıgen için Enter'a bastım ve bir merkez noktası belirledim. Buradaki C yöntemini kullandığımda çokgenin yanal yüzeyinden tutarak, bakınız buradan tuttuğum şu çizgiden ve diğerinde şuradaki yöntemi kullanarak bir çokgen meydana getirmiştim. Şimdi ölçü olarak baktığımızda buradaki geometrinin tam orta noktasını yakalıyor. Yani şurasını, midpoint'ini yakalıyor. Buradan itibaren şu ölçüyü veriyor. Şurayı silelim. Bu çizgi ölçüsü boyunca merkezden bir ölçüyle çokgeni meydana getirebiliyorum. Komuta girdikten sonra merkezi öncelikle 6 yazıp enterladık ve buradaki I yöntemiyle deniyorum. Bakınız merkezden kenara doğru bir yarıçap değeri girmem gerekiyor. 70 yazıp enter'a bastığımda tam çokgenin merkezinden kenar köşe noktasına doğru 70 olacak şekilde bir çokgen meydana getirmiş oluyorum. Yine aynı şekilde isterseniz bir de C yönteminde bunu deneyelim. İkisinin arasında ölçüsel fark vardır. Burada C yöntemiyle bakınız yanal yüzeyi 70 yazdığında yarıçapı tabii otomatikman döndürüyor yine ama her ikisinin buradaki merkezden kenara olan uzaklıkları farklı olacaktır. Yani aynı noktalarda şuraları ölçtüğümüzde, buradaki noktayı da ölçtüğümüzde ikisi birbirinden farklı ölçüler olarak karşımıza çıkacaktır. Bunun en güzel örneğinin parçaların üzerine taşıyarak görebiliriz. Örneğin ucuca ekleyelim şöyle. İkisinin birbirinden farklı olduğunu görebilirsiniz. Aslında ikisine de yarıçap değeri 70 vermiştik ama birinde köşegen ve birini yanal yüzey olarak aldığından dolayı farklı ölçüler karşımıza çıkmış oluyor. Poligon komutunu burada doğrudan Home tab altında Draw panelinden çalıştırabileceğiniz gibi komut satırına poligon yazdığınızda da tekrar karşımıza gelecektir. İşlem çok basit, sadece kaç köşe olacağını önce yazıyorsunuz ve merkez noktasını verdikten sonra I mı C mi yöntemi belirleyerek işleme devam edebiliyorsunuz. Bu bölümde sizlere ZWCAD içerisinde poligon komutundan bahsettiğim başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.